Selamlar, hoş geldiniz. Almanya ile İngiltere'ye çıkamıyorum. Bir türlü çıkılmıyor bu ülkeye. Çıktığımda yenemiyorum diyorsanız bu video sizin için. Gördüğünüz, izlediğimiz şu anki video kanalda zaten mevcut. yüzde yüz güçlendirilmiş İngiltere yazdığınızda çıkar. Bugün güçlendirilmiş İngiltere'ye dahi nasıl çıkabileceğinizi gösteriyor olacağım. Siz güçlendirilmemiş haline de hayli hayli çıkarsınız bu tümenlerle. Şimdi öncelikle bu kayıtta İngiltere daha güçlü olduğu için öncesinde Sovyet'i aldığımızdan bir tık daha güçlüyüz. Fakat tümenler fark etmemeli günün sonunda. Çok fazla uçak basmamız gerekiyor bu çıkarmayı başarılı bir şekilde icra edebilmek için. O yüzden bu uçakları basmanıza yardım ediyor. Başta Hollanda'yı almak. Fakat bunların hiçbiri aslında zorunlu şeyler değil. Olduğunuz yerde ülkenizde oturup kauçuk fabrikaları yaparak, yani bu da işte synthetic refinery oluyor. Bunları yaparak zaten kolay bir şekilde uçaklarınızı yapabilirsiniz. bin dokuz yüz kırk uçaklarından ne kadar üretirsek zırhlı, air attack'li o kadar iyi olur. Fighter üretmeye çalışıyoruz bu noktada. Fighter uçaklarımızı kabul edilebilir bir düzeye getirdiğimizde ise o saatten sonra birazcık daha işte deniz bombardıman uçaklarına, e, hedef alıyoruz. Ben burada deniz bombardıman uçaklarıma bir iki C A S parçası koyup C A S uçağı yapmamayı tercih ediyorum. Allies'a karşı bu evredeyken C A S uçakları birazcık yetersiz kalabilir. Çünkü elimizde çok fazla fighter üretmek gibi bir gereksinim oluyor. Gördüğünüz gibi Fransa aşamasında zorlananlar için de böyle bir taktik vermiş olayım. Burada Dunkirk'e yukarıdan, kuzeyden gittiğiniz sürece limanları alırsanız burada tank tümenlerinizi güzelce besleyip bu saatten sonra kolayca Fransa'nın içine yürüyebilirsiniz. Ee, burada müttefik ülkeleri genelde Belçika'ya çok fazla yığılıyor ve burayı A I'da geçmekte çok zorlanır. Alman A I'ını izlerseniz burada İtalya olmazsa mesela Fransa'yı alamadığını falan bile görebilirsiniz bazı oyunlar. Buranın sırrı dediğim gibi limanları ittirmek. O yüzden bu limanları aldığınızda bakın Paris önümüzde, yani Fransa bomboş. Kolay zaten bunları düşürmek. Bunu siz de yapıyorsunuzdur her türlü. Asıl zor olan, birazcık daha zor olan İngiltere'yi düşürmek. Orada da aslında amaç yani bütün, e, buradaki bütün adımları sırasıyla uygulamak. Hava üstünlüğünü almak, deniz üstünlüğünü almak, ondan sonra da karada üstünlüğümüzü adamlara kabul ettirmek. Bu üç aşamayı şimdi sırayla yapacağız. Öncelikle hava üstünlüğüne zaten yavaş yavaş hakim olduk. Burada yapabileceğiniz bir şey Almanya'nın güneyinde avcı uçaklarını kapıştırıp burada hava üstünlüğünü yavaş yavaş kabul ettirdiğimiz konuma getirmek olabilir. Bunun yanı sıra aynı zamanda denizi bombalayarak da adamların donanmasını yoruyoruz esasında. O denizi bombalayan uçaklar hiçbir zaman o görevden kaldırılmayıp aslında üretilmeye devam ettiği sürece elimize bütün gelen deniz bombardıman uçaklarını English Channel'a yolluyor olacağız. Burada adamların konvoylarını patlatıyoruz. Denizaltılarını, gemilerini patlatıyoruz. Bunlara gelişmiş torpido koyarsanız çok daha efektif olurlar. Bu uçakları da avcılarla korumanız gerekiyor bir yandan. Ne kadar avcı getirirlerse adamlar onları düşürmek için o kadar cevap verin. Bakın burada mesela karşısına avcı bile koymamışlardı bu saate kadar. Çünkü bizim avcılarla uğraşıyorlardı. Ama şimdi getirirler oraya avcı. O yüzden biz de getirelim fighter uçakları birazcık. Şimdi burada hava üstünlüğünü aldığımızda şöyle bir şey yaşanacak.
Adamların donanması yavaş yavaş burada durmak istemeyecek. Herifin donanmasını uzağa çekmeye çalışıyoruz. Bu tek başına yeterli olmayabilir. Zaten gemilerin hepsini patlatmak burada beklediğimiz bir şey değil ama bu gemilerin hepsini çekmeyebilir. Burada yaptığımız bir şey Sovyet donanmasını alarak donanmamızı güçlendirmek oldu. Bunu farklı şekillerde güçlendirerek üstünlüğü almayı kolaylaştırabilirsiniz. Fakat günün sonunda denizi bombalıyorsanız, hava üstünlüğünüz varsa başlangıç donanmasıyla bile rahatça çıkabilirsiniz. Burada daha güçsüz bir donanmayla geldiğiniz takdirde ise denizaltılarınızı ana filodan ayırıp burada onları e, konvoy raiding gibi görevlere uzaklara seçerseniz o zaman da İngiltere donanması onlara saldırmaya çalışacaktır. Şimdi biz İngiltere'nin daha güçlü olduğu bir senaryoda oynadığımız için ben birkaç tane daha cephe açmaya çalışıyorum. Aktif olarak Yugoslavya ve İspanya gibi cepheler burada. Bizim için İngiltere A I'ını birazcık dikkatini dağıtmak e, mahiyetinde güzel olabilir diye düşündüm. Bakın ben bile geliştirmemişim torpidoları. Bunları geliştirsek iyi olurmuş açıkçası. Burada İspanya'da da bir cephe açmaya çalışacağım o yüzden. Fakat bu videonun açıklamasında yazdığım üzere zaten aslında çıkarma yirmi yedinci dakikada başlıyor. Şimdi o yüzden o tarafa doğru ilerleyelim. Bu aralıkta ne yapıyoruz? İşte elimizdeki tümenleri etrafa görevlendiriyoruz falan. Şimdi İngiltere için ne kadar tümen gerekiyor? Ne gerekiyor tam olarak? İngiltere için abi şöyle bir tavsiyede bulunacağım ben. dört beş tane tank tümeniniz olsun güzel. Onun dışında dağcı ve piyade ünitelerimiz olsun. Dağcı ve piyade üniteler burada açıkçası bizim için siperi tutuyor olacak. O saatten sonra da bizim asıl güçlü olan tank ünitelerimiz birazcık daha çıkarmayı yapmaya çalışıyor olacak. Gördüğünüz gibi on tane tümeni yolladık. sekiz tane tank tümeni yollamışız. iki tane de dağcı tümeni. Dağcı tümenleri burada daha çok organizasyona sahip olduğu için, e, cephe tutma konusunda en iyi tümenler olur burada. E, tanklardan sonra tabii ki. Tankların da yüksek zırhı var. Yüksek organizasyonları da var. O yüzden burada onları da kullanabiliyoruz. E, tümenlerin içini birazdan gösteririz herhalde. Onu sıkıntı etmeyin. Burada gördüğünüz gibi biz birazcık daha büyük bir çıkarma yapmışız aslında. Güzel yapmışız. on tümeni de yollamışız. Şimdi üç tümen buraya indiği gibi tanklarınızın bir kısmının burada olduğundan emin olun. Şu parselin alınması gerekiyor. Burada iki tane liman var gördüğünüz gibi çıkmamız gereken. Bu iki limanı almak durumundayız. Yaptığımız tank tümeni de buymuş. Şimdi elinizde farklı bir tank tümeni olsa da hiçbir şekilde sorun değil. kırk width olması mesela büyük width olması yani güzel olur. Çünkü burada soft attack stacklemek bizim amacımız. Aynı zamanda breakthrough'un yüksek olması da bu tümenin durmadan böyle ittirirken durmasını yavaşlatır. Ya öyle bir şey yaşanmamasını sağlar. İttirdi mi ittirir gerçekten. Soft attack de burada S P G'lerden gelmiş açıkçası. Bunu da dediğim gibi diğer tanklardan elde edip daha yüksek bir breakthrough değeri elde edebilirsiniz. Burada amacınızın ne olduğuna bağlı. Çünkü şimdi mesela amacımızı görün. Biz şimdi İngiltere'ye karşı oynuyoruz. İngiltere'nin adada o kadar fazla ünitesi var ki bu modda. Çünkü mod diyorum, adamlar güçlendirilmiş konumdalar.
O kadar fazla ünitesi var ki bu piyadeleri kesmek aslında bizim en büyük derdimiz olacak. Bu iş için soft attack çok iyi oluyor. Fakat bunun yanı sıra elimizdeki tankların da birazcık da olsa tankları kesebiliyor olması. Çünkü medium tank kullanmışız medium turretle. Demek ki onlara birazcık hard attack, biraz piercing verebilmişizdir herhalde oradan. Hemen o istatistiğe bakalım mı? iki saniye, kusura bakmayın. Hard attack'imiz yüz on altı, piercing'imiz otuz üçmüş mesela. Bu tümene anti-air eklemek çok güzel olur. Anti-air eklemişiz zaten. Aynı zamanda buna flamethrower tank ve de engineer assault eklemişiz. Bunlar zorunlu şeyler değil kesinlikle. Birazcık daha try hard olduğumuzdan. Bu videoyu zaten yüklediğimde ben konuşmamışım bile. O kadar terleye terleye oynuyormuşum oyunu. Ama olsun, en azından kazanmışız. Neyse, şimdi Dover'ı çevirdik. Dover'ı alıyoruz. Dover'ı aldığımız gibi buraya bir yirmi dörtlük supply geldi diyebiliriz esasında. Fakat burada aslında yapmamız gereken çok önemli bir şey daha var. O da elimizdeki bu tanklar henüz daha adamlar cepheye yerleşmemişken Londra'nın üzerine yürümeli ve aynı zamanda Portsmouth'u burada almalıyız. Burada aldığımız ikinci liman bizim ikinci bir yirmi dörtlük getirmemizi sağlar. O da bizim için gerçekten kritik bir şey. Çünkü burada bir yirmi dörtlükle dayanmanız çok zor oluyor. Ve iki yirmi dörtlük getirebilmeniz için eğer yeterince ikmaliniz yoksa burada o da çok fazla olur. Yani gereksiz bir, e, yükleme yaparız burada. Onu da istemeyiz. O yüzden böyle söyleyebiliriz. Uçaklarımızı buraya çevirdik. Avcı uçağı getirdik full. Ona rağmen yeşil yapamıyoruz. O yüzden C A S üretmedik bakın zaten. Burada C A S üretsek dahi elimizdeki C A S'ler korunamayacaktı avcılar tarafından. O yüzden gerek yok diye düşünüyorum ben açıkçası. Her ne kadar Almanlar C A S yapmış olsa da historical olarak, o yüzden diyebileceğim bir şey yok. Size kalmış o. Yeterince avcınız varsa yapın. Şimdi Londra'nın kapısındayız fakat ittirmiyoruz şu anda aktif olarak. Ünitelerimizi boşa harcamak olur bu. Üniteleriniz ne kadar saldırırsa o kadar devam, yani gelen counter attack saldırılara o kadar savunmasız olacaktır. Bakın mesela o dağcı o parseli ittirdikten sonra koştuğu için şu an adam bizim üstümüze yürüse direkt bizi geri iterdi. Çıkarmalarda böyle durumlar çok önemli olabiliyor. Şimdi hava üstünlüğümüz var. Yani göreceli olarak birazdan gider o ama hallederiz. English Channel'da mesela heriflerin üstünlüğü var. Bir kısmını uçaklarımızın oraya çevirmeliyiz şu an. Deniz üstünlüğü de aldık kısa süreliğine. Elimizde hala denizi bombalayan uçaklar olduğu için deniz üstünlüğü adamların o kadar hissedilmeyecek burada. Şimdi ise kara üstünlüğünü almamız lazım. Ne demek bu? Elimizdeki çıkarma olan bu şeyi hala bizim bir kara savaşına dönüştürmemiz gerekiyor. Şimdi bunu kara savaşına dönüştürmekten kasıt nedir? Bizim elimizde böyle inanılmaz tümenler var arkadaşlar. otuz dört width yapmışız bunları bakın. üç tane topçu vermişiz, biraz fazla. Bir tane anti-air'ları var. Anti-air'ını arttırmak gerekir. otuz dört combat width'le çok güzel tümen cephe tutabilir hale gelmiş. Büyük bir tümen bu gerçekten. Flamethrower tankı da var, zırhı da var o yüzden. Bu tümenin gerçekten geldiğinde ikmali varsa tutması mümkün. O yüzden bizim yapmak istediğimiz şey şu aslında. Yeterince liman alıp burada olayı bir cephe savaşına değiştirmek. Cephe savaşında İngilizlerin bizi yenmesi çok zor şu noktada. Çünkü tümenleri basmışız. Gördüğünüz gibi neredeyse bir ordu grubu getireceğiz buraya. O yüzden yani burada daha da fazla ünite getirmeden önce liman almalıydık bu arada. Limanı aldığımız için getirdik.
Şimdi burada elimizde bir cephe savaşına dönüştü bu olay. Adamlar yüzde otuz daha iyi savunuyor olsa da, İngiliz'e o kadar fazla endüstriyel güçlendirme vermiş olsak da, biz kendimize güçlendirme vermemiştik burada bu arada. Gördüğünüz gibi savaşı çok hızlı bir şekilde burada yayabildik. Savaşı yaymak en önemli şey abi burada çıkarma açısından. Şimdi ise birazcık daha taktiksel hamlelerimizi yorumlayalım. Gördüğünüz gibi Dover ve Portsmouth'u aldıktan sonra direkt Londra'nın üzerine yürüdük. Londra'yı aldığımızda burada heriflerin ikmali gerçekten bozulabiliyor. O yüzden birazcık daha adamların çeşitli yerlere koştuğunu görebilirsiniz. Bunu yaptıktan hemen sonra ise gördüğünüz gibi tanklarımızla hemen kuzeye ilerledik. Böylece burada Norwich'i aslında çevirmiş olduk. Bu da çok önemli bir hamle. Çünkü bakın buradaki üniteler geri gelmeyecek. Ve şu anda İngiltere'nin çok fazla ünitesi olsa da hepsi adada değil. Hepsinin adada olması zaten imkansız. O yüzden burada gördüğünüz gibi bu üniteleri kesiyor olmamız İngiltere için küçük bir kayıp gibi görünse de aslında operasyonel düzeyde gerçekten önemli bir kayıp oluyor bunlar. Şimdi bunları çevirdiğimiz gibi hemen kesmeye odaklanıyoruz. Çünkü porttan kaçmalarını istemiyorum onların kesinlikle. Elimizdeki güçlü tank tümenleri gerçekten düşmanı burada yarma konusunda çok iyi gidiyor şu ana kadar. Vallahi iyi. Peki sarı olmuş hava, burada yapacak bir şey yok normal açıkçası. Uçaklarımızın bir kısmını adanın içine getiriyoruz. Bundan sonraki hedefimiz ne olmalı? Bu evreye geldiğinizde abi şöyle bir durum yaşanıyor aslında. Adamları yavaş yavaş ittirirseniz burada kuzeyde sizi tutabilirler. Şimdi düşmanın ne yaptığını anlamak lazım aslında. Düşman siper kazmayı seviyor. Onların öyle bir doktrini var. O yüzden adamların olabildiğince cepheyi sabit tutmasını engellemeniz gerekiyor. Biz ne kadar cephe ilerlerse o kadar avantajlıyız gibi düşünebilirsiniz. O yüzden gördüğünüz gibi şu an piyadeyle bile saldırıyoruz. Komutanlar saldırmayın dediği halde. Çünkü burada aslında cephenin ilerlemesi bizim için çok önemli bir şey. Ve takviye güçler de getiriyoruz bu yüzden. Fakat bir yandan da bizim tanklarımızın ne yaptığını çok önemsiyor olmamız gerekiyor burada. Çünkü bizim aslında avantajımız olan şey o. Hava üstünlüğü bizim şu anda yani tam olarak almadığımız bir şey. Kes uçağı desen kes uçağı da yapmamışız. Çünkü hava üstünlüğünü almak için elimizdeki tüm kapasiteyle zaten avcı basıyorduk. O yüzden piyade artı kesle ittirmek gibi bir opsiyonumuz yok. O İngiliz'in opsiyonu. Bizim opsiyonumuz nedir? Bizim elimizdeki opsiyon tanklarımızla cepheyi taktiksel bir şekilde kırmak. Öyle ki adamların üniteleri öyle sıkışacak ki biz burada kazanabiliyor hale geleceğiz. Gördüğünüz gibi açtığımız yeni cephede çok fazla Allies ünitesi olsa da İngilizler pek bir ünite getirmemiş oraya. En azından belki English Miner'lardan birkaç tanesini çekmişizdir belki oraya. Neyse. Şimdi bu saatten sonra gördüğünüz gibi hava üstünlüğü hala sarı. Birazcık ilerleyelim. Gördüğünüz gibi or- oradaki parseli geri vermişiz ama tankları yeniden kuzeye doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. Burada amacımız Liverpool'u almak aslında. Liverpool'u aldığımızda İngiltere'nin kuzeyi ile güneyini burada ayrıştırmış olacağız. Buradaki bu ayrım çok önemli aslında. Deniz Aslanı'nın en zor kısmı zaten bu Dover portundan çıkmak. Ondan sonraki en zor kısmı ise burada Liverpool'u kesip kuzey ve güneyi ayırmak oluyor aslında. Kuzey ve güneyi ayırmazsanız dediğim gibi kuzeyde sizi tutabilirler. Ve burada aslında en önemli şey Biz şu anda bin dokuz yüz kırk bir Nisan'ında olduğumuz için yakında Ağustos gelecek, Amerikalılar gelecek. Amerikalılar geldiğinde oyun çok daha zorlaşıyor elbette. Çünkü burada Amerika Allies'a girdiğinde İngiltere düşmüyor falan filan. İngiltere düşse de yani kapitüle olmuyorlar, şey olmuyor. Ee, anlaşmaya girmiyoruz. Adamın neler neler getirdiğini görüyorsunuz. Bir sürü tümeni var burada. Benim aslında daha bile çok askerim var ama herif yüzde otuz daha iyi savunuyor. Gördüğünüz gibi normal oyunun aslında ne kadar daha kolay olabileceğini zaten görebiliyorsunuzdur buradan. Yaptığımız burada şimdi neler var? sekiz tane dağcımız var mesela. Orada özellikle bizim kıyıya bağladığımız. Burada dağcıların daha iyi savunduğunun farkında olup onlara süper tümenler hazırladık. Anti-air'i olan. Anti-air buradaki en önemli parça aslında. Çünkü adamların kesi var. Deminden beri söylediğim üzere. Adamların bu kesine karşı bizim en büyük silahımızsa anti-air. Şimdi gördüğünüz gibi birazcık nehir üstünden saldırıyoruz ama bizim o süper tank tümenleri üç tane şu İngiliz kraliyeti bayrağı taşıyan bu tümeni itemiyor arkadaşlar. İtemiyorlar yani. Şimdi yukarıya falan saldırmaya çalışıyorum. Bak orada Avustralyalılar var. İtemedik vallahi onları. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Tankları bir şekilde toplayıp yeniden bir saldırı planlayacağız herhalde. Nehir var orada bakın. Ondan ittiremiyoruz herhalde. Neyse, sinirlenmiyoruz. Sakin kalıyoruz. Tanklarımızı seçtik. Şimdi bu dört tane tankımız var bizim. Neden dört tane var? Daha çok olabilir aslında. Birazcık daha tank tümeni çıkarsak iyi olur. Buradan şimdi sola gitmeye çalışıyoruz. Hedefimiz bu aslında. Improved Anti-Tank da açıldı. Improved Anti-Air ve Improved Anti-Tank normal parçalarına kıyasla çok daha iyiler. O yüzden onları kesinlikle açtığınız gibi üretmeye çalışın derim. Burada Improved Anti-Tank bizim için gerçekten bir gereksinim mi derseniz aslında A I'ya karşı değil. Fakat A I'nin gerçekten güçlü bir tankı varsa onunla uğraşmanıza yardım eder. Veya işte arkadaşlarınıza karşı da kullanabilirsiniz herhalde, öyle söyleyeyim. Improved Anti-Air genelde yeterli oluyor A I'ya karşı açıkçası. Burada da eğer bir tank destroyer çizmek isteseydiniz onu nasıl yapmanızı gösteriyorum. Buna tank, zırh basmak zorunda değilsiniz bu arada. İsterseniz zırh basın, ne kadar ucuz olmasını istediğinize bağlı. Bunu aynı zamanda tank destroyer diye seçerseniz daha çok piercing olur. Burada piercing değerinin armor'dan fazla olması bu tankın diğer tankları gerçekten içinden geçebiliyor olmasını sağlar yani. Teknik açıklama budur. Şimdi gördüğünüz gibi hala kuzeye gitmeye çalışıyoruz ve önümüz boş aslında. Burada çok önemli bir şey bu. Önümüz birazdan boş olmayacak. Oyunu o yüzden ilerletmiyoruz. dört hızlı oynuyoruz bakın. Olabildiğince hızlı bir şekilde yukarı gitmeliyiz. Burada sıkışan varsa neden bu kadar üstüne basa basa söylediğimi anlıyordur. Çünkü orada sıkıştığınızda oyun gerçekten çok zorlaşıyor. Çünkü yeni bir çıkarma atmak veya hava üstünlüğü almak gibi opsiyonlarınız olmayabilir. Gördüğünüz gibi aşağıdaki piyadelerimiz ittirmeye çalışsa da aslında kayda değer herhangi bir şey ittirememişiz şu ana kadar. Bir parsel yürümüşler. Gidemiyoruz abi. Gittiğimiz gibi çünkü geri alıyorlar parseli. Burada tanklar aslında bizim gerçekten ittirme yapabilecek tek şeyimiz. Onları da destekleyen S P G'lerimiz var. O sayede birazcık daha açıkçası yapabiliyorlar bunları.
Şimdi birazcık daha tank tümeni çıkarmaya çalışıyorum. Bu güzel olur çünkü burada iki tane görevimiz var dediğim gibi. Bir tanesi kuzeye gitmek, bir tanesi Liverpool'u almak. O yüzden bunların ikisini de aynı anda yapabilmek için bu şekilde üç tane daha tümen çıkarmış olduk. Burada tank tümenlerinin ilk görevi düşmanı, güçlü düşmanı yarmak. İkinci görevleri ise hızlı olmak. O yüzden hızlı olduğu sürece deneyimsiz olsa da o üç tank tümenini kullanabiliriz. Ve de hani normal bir piyade tümeninden deneyimsiz olsalar da daha kuvvetli olurlar diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi İngilizler o kadar az kayıp vermiş ki komik gerçekten. Neyse, önemli değil. Kayıplar önemli değil abi şu noktada. Önemli olan şey burada bizim cephede kazanıp kazanmıyor olmamız. Şimdi birazcık dağcı bir adam var mı falan diye bakıyorum. Fakat dağcı aslında istediğimiz şey değil burada. Defansı yüksek olan istediğimiz şey. O yüzden burada Gotthard'a dağcı tümenlerini vermiş olduk. Dağcı tümenleri de burada açıkçası bizim en iyi savunan tümenlerimiz. O yüzden onları kıyıya bağladık açıkçası burada. Ve de bundan sonra aslında yapılacak şey deminden beri söylediğim gibi Liverpool ve Kuzey. Peki burada tümenin içine başka şeyler eklemek istediğimizde ne ekleyebiliriz? Anti tankımız yavaştan geliyor diye bunları ekledik. Bakın bu bizim dağcı tümenimizmiş. Daha fazla dağcı tümeni çıkarabilmek için içine piyade koymuşuz. Bu yani dünyanın en kötü şeyi değil, yapabilirsiniz. Bu kadar fazla topçu koymaya gerek var mı dağcı tümenine? Aslında gerek yok. O kadar fazla topçu koyacağımıza iki tane daha piyade koysak belki daha iyi bile olabilirdi. Fakat anti-air ve anti-tank bunların çok işine yarayacaktır gerçekten. Anti-tank bile olmasa da olur, anti-air kesinlikle olmalı. Ben böyle söyleyebilirim açıkçası. Ondan sonra bu da bizim piyade tümenimizdi biliyorsunuz. Bunları da kullanıyoruz. Bunlara da ekstradan bir anti-air eklemek istedim. Fakat bunun da çok fazla topçusu var mesela. Çok fazla topçu olması neyi değiştiriyor? Organizasyon azalıyor abi. Bakın elli bir nokta dokuza çıktı burada organizasyon. Şimdi kırk yedi nokta dörde indi. Azaldı elbette fakat anti-air'ını o kadar arttırdık ki artık multiplayer oynayan kardeşlerimiz yok artık bu ne ulan diyecek. Çünkü bu yasak artık yani bu kadar anti-air koyamazsın tümene. Fakat biz koyduk çünkü burada kuralları biz belirliyoruz abi. Single player kim ne yapabilir yani. Anti-air oyunun en güçlü tümenlerinden biri, kesinlikle kullanın. Olabildiğince üretmeye çalışın. Dediğim gibi improved hali çok daha güçlü. O yüzden improved halini üretmeye çalışın. Şimdi ise artık şu operasyonumuzu tamamlayalım. Videomuzu da bitirelim. Şimdi sola gidecek buradaki kardeşlerimiz. Şuradan bakın ekstra bir saldırı planlıyoruz. Burada bütün aslında kuvvetlerinizi tek göreve sunmak yapabileceğiniz en riskli şey. Çünkü burada olmayabilir yani oradaki olay. O yüzden görevlerimizi böldük bu şekilde. Ve de zaten önümüz boş olduğu için burayı değerlendirmek istiyorum kesinlikle. Hızlı tanklarımızı şimdi buralara yolluyoruz. Hadi bakalım, şu kuzeye gitmemiz çok önemliydi. Şöyle ilerleteyim bakalım. Piyadelerimizle de tabii ki destek olalım. Piyade tankın arkasını doldurmazsa tankın yaptığı ittirmeler sadece tankın yakalanmasıyla sonuçlanabilir. O yüzden buna dikkat edelim. Bir de şehirleri almaya çalışırken özellikle tanklarımızı kullanalım. Çünkü tanklarımız aslında kırk bit şehirleri almaya odaklılar. O yüzden yani bu kesinlikle iyi bir hamle olur. Şimdi ise farklı bir göreve sunacağız buradaki bu askerleri. Onlara bakın buradaki Aslında ara bölgeyi tutmayı söyledim. Çünkü burada aslında onu birleştirmeleri en büyük korkumuz olur ama bu kadar da kasmaya gerek var mı diye düşünüyor insan. Çünkü kazanmak üzereyiz aslında şu anda. Bayağı iyi gitti açıkçası çıkarma. Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum ben şahsen bu kaydı yaparken. Fakat ilk başta çok zormuş gibi duruyor. Çünkü başaramadığınızda herhangi bir şey bu noktada yanlış gittiğinde İngilizler sizi ilk önce limandan kovuyor. Ondan sonra bütün askerlerinizi öldürüyor. O yüzden burada çıkarmalar gerçekten oyunun en riskli şeylerinden bir tanesi. Ama tuttu mu da güzel oluyor gerçekten. O yüzden iyi yani, bu şekilde söyleyebiliriz herhalde. Uçaklarımızı burada desteklemeye çalışıyoruz halen. Korkacağımız bir şey mesela şurada Hull'un alınması olurdu. Burada Hull'a çıkarma atabilirler. Tanklarıyla ittirmeye çalışabilirler. Heriflerin tanklarına dinamik olarak cevap vermeye çalışın tabii ki. Burada multiciler bunu iyi bilir zaten. Adamın tanklarına tepki vermek için kendi tanklarınızı kullanmaya çalışın. Ama bu saatten sonra zaten burayı da aldık. Aynı zamanda burada arka plandan Collaboration Government basarak bunların düşmesini kolaylaştırabilirsiniz. Burada dediğim gibi yani en önemli problem aslında İngiltere'yi düşürmek, çünkü günün sonunda sadece yorarak da düşürebilirdik. Amerika katılacağı için aslında biraz daha hızlı yapmak istediğimiz bir şey bu. Ve de aynı zamanda kaybetmenin bedeli bütün askerlerin telef olması olduğu için olabildiğince başarılı ve hızlı bir şekilde olması iyi olur. İngiliz'e karşı savaşırken ne kadar yavaş savaşırsanız o kadar risk alırsınız diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Benim için de alıştırma oldu.
Yüzde yüz güçlendirilmiş İngiltere, çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ee, Sovyetleri güçlendirerek geçen bir video yapmıştık biliyorsunuz. Bu videoda da İngilizleri güçlendirerek yenmiş olduk. Sovyetleri güçlendirdiğimiz videoda biz de güçlüydük. Fakat bu videoda biz güçlü değildik. Yani normal gücümüzdeydik aslında. Bizim açılışta tabii ki biraz daha güçlüydük açıkçası ama olsun. İngiltere'yi ve Sovyetleri güçlendirip kendimizi güçlendirmediğimiz senaryoyu izlemek isterseniz abone olmayı unutmayın. O video için bir alıştırma olarak çektim aslında. Ben de bu videoyu iz-, incelemem iyi oldu. Taktiksel bakımdan neler yapmışız onu anlamak istedim. Tümenlerin içini görmüş olduk. Olabildiğince büyük tümen kullanmışız aslında. Küçük tümenler burada İngilizlerin karşısına çok kolay bir şekilde yok olabiliyor. Anti-air olmadığında çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Onun dışında uçaksız kalmak size gerçekten problemler yaratabiliyor. Ee, ve de tanksız olmak gerçekten sıkıntı. Tankların burada kesinlikle gerçekten önemli olduğunu söyleyebilirim. Günün sonunda da yapacağımız anlaşma az çok dünyanın hepsini almak olacaktır zaten. İtalya ile biraz paylaşmışız ama İtalya'yı burada yenmemiz kolay. Burada açıkçası benim tavsiyem gidip Çin'i öldürmek olur. Sonrasında Japonya, sonrasında Almanya'yı öldürmek olur. Pardon, Almanya değil, Amerika. Ondan sonra ise işte İtalya falan. Siz seçersiniz onu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.